Çok uzun bir seyahat olacak. Venüs 28 derece Aslan'dayken retroya başlıyor. Gelecek gelecek galiba 12 derecelere kadar gelecek. Sonra tekrardan ileri hareketine geçecek. Bir daha devam edecek. 4 Eylül'den sonra o Aslan devam edecek. Venüs Aslan, Venüs Aslan, Venüs Aslan. Yani gökyüzü kendini çok güzel tamir etme fırsatı sana veriyorum diyor. Bu bir. Kendini tamir etme fırsatı verecek. Aslan o kişisel egomuz var ya bizim. Aslan ego demek aslında. Aslanın şu mükemmel özellikleri olduğu kadar o gölge yön ego. Ama ego bizi kendimizi koruma kalkanımız, savunma mekanizmamız. Burada kendini iyileştirme şansı verecek. Yepyeni bir ilişki sana acı vermek ve ders alman için gelecek. Ne bileyim, herkese çektirmişsindir. Orada sana bir Allah'ın sopasını yemen için gelecek. Ya da olman gereken kişiye dönüşemiyorsundur. Karakterinde bazı değişiklikleri yapman için o acıyı yaşaman gerekecek ve maddi manevi zarar vermeye çok açık bu yeni ilişkiler. Özellikle 19 Haziran'dan sonra tanışılan kişilerle flört ediliyorsa çok sıkıntı. 19 Haziran'dan önceki ilişkiler için ise nasıl bir örnek vereyim? Şu ilişkilere çok okey veriyor gökyüzü. İşte içinde ukde kalmıştır, bir türlü başlayamamışsındır. Hep bir problem çıkmıştır. Hani böyle bir türlü başlanmamıştır. Aslında hiçbir zaman adam akıllı ilişkin olmamıştır. Mükemmel bir aşk başlayacak diyor gökyüzü. Gökyüzünde bu kadar aslan vurgusu. Aslan aşk demek astrolojide aslında. Tutkulu aşk ve aslanın aşkı çok büyüktür. Bütün gezegenler arasında aslanın aşkı çok başkadır. Gezegenler <laughs> çıktı burçlar arasında. Ve bu kadar gökyüzündeki aslan vurgusu diyor ki çok çok büyük aşklar başlayabilecek bu gökyüzünde. Ama kendini tamir edersen bir, iki, içinde ukde kalan kişi var ya, ya da arkadaşın demiştir bak falanca kişi var, seni tanıştırayım mı? Aman falan filan demişsindir. Sallamamışsın, görmezlikten gelmişsindir. Böyle birkaç kişi vardır, tamam mı? Boş ver, boş ver, boş ver dedin. Bunlardan da mükemmel bir ilişki olabilecek diyor gökyüzü. Hani sen öteledin ya, boş ver ben tanımayayım dedin ya diyor. Bir tanı istersen. Çok bambaşka. Bunları destek, bunların bak ilişkiye dönmesi, işte aklında denemeye çalıştın, bir türlü bir araya gelemedin, ukde kaldı. Bunlar için artı. Tamam mı? Bunlar için çok artı. Hiç tanımıyorsan, hani ilk defa gittin dışarıda tanıştın. Arkadaş ortamında tanıştın. Ya tanışmanın sırası mı? Yani retrodayız. Ya bayılıyorsunuz mu aşk meşk, aşk meşk olaylarına?
Sevgili arkadaşlar, Venüs yatırımlarımızı, maddi kazançlarımızı, tabii manevi yatırımlarımızı da gösteriyor ama yatırım ve para ve ekonomik konulara değindik. Şimdi gelelim yine aşk konusuna. Bu bir ateş elementinde bir retro. Tabii ki bunu konuşmamız lazım. Aslan retrosu bu. Normal bir retro değil. En ateşli retro. Burada ara ara değiniyorum ama kafa karışıklığı olmamasını istiyorum. Çünkü herkes kendini tamir etsin arkadaşlar. Ağlarım bak. Ben duygusal bir balık burcuyum, gelemem böyle. Aslan gibi davransam da çok duygulanırım. Gökyüzü öncelikli olarak kendini tamir et diyor. Bu kadar aslan vurgusu. Öncelikle kendimizi tamir etme fırsatı veriyor. Ama zaten bu Venüs retroları hep kendimizi tamir etmemiz için fırsat veriyordu. Biz salaktık, anlamıyorduk diyeceksiniz. Canım bu Venüs Aslan retrosu. Bu bizzat kendine çalışacak. Güneş de Aslan'da bak. Şu Güneş Aslan seyri Venüs Aslan'dayken değerlendir. Kendini iyileştirmeye. Ay ben çok iyi falan öyle bir şey yok. Kimse iyi olamaz her konuda. İlla ki vardır eksiğin. Bak eksiğini görmemek de bir eksiklik zaten. Ya ne yapıyorsun hayatım sen? Bu kadar mı kusursuz bir varlıksın? <laughs> Kiminle konuştuğum belli değil. Neyse. Burada şuna değineceğim. Güncel olan evliliğin, sevgilin varsa hala ayrılmadın. Güncel. Berabersin hala. Hala bir telefon ucunda. <laughs> Arasan açıyor. Öncelikle tebrikler. Bu hengamede ayrılmadığınız için tebrik ediyorum. Güney düğüm terazide mi hayatım? Nasıl bize ayrılmadık, bize bir şey olmadı ama güney düğüm terazi çünkü o ilişki noktasını sağlam değilse sarsar kopartır. Ama korkma, korku enerjisine girme. Sen kendinden emin olacaksın. İlişkinden emin olacaksın. Hiçbir şey olmaz. Siz birbirinizi hak eden, birbirinize değer veren insanlarsınız. Birbirinizi seven insanlarsınız. Birbirinize gerçekten iyi olmanızı isteyen insanlarsanız birbirinize kalacaksınız zaten. Böyle değilseniz zaten kopsun gitsin. Neyden tedirgin oluyorsun? Aa, hayatım Venüs Aslan'da yani retro yaşıyoruz, yapma. Kendimize değer vereceğiz. Yepyeni bir ilişki başlamıyoruz. Yepyeni bir ilişki yok. Özellikle 19 Haziran'dan sonra tanıştıysan fiyasko. Sen 19 Haziran'dan sonra biriyle tanıştın. Ve biz olur muyuz diyorsan bana. Ya mesajlara bakamıyorum. Çok ilişki soruyorsunuz ve ben artık giremiyorum. Çünkü benim de beynim ağrıyor. Ben de danışmanlıklarımı yoğunlaştırmaya başladım. Akşam danışmanlığım var ama yine de dedim şu sayfayı bir bırakmayayım. <laughs> Şimdi burada 19 Haziran'dan sonra biriyle tanıştıysan yok arkadaşım. Koyamazsın adını. Bak.
Şuram acı. Ben yani büyük konuşma. Yani illa diyorsan ki ben çok aşık oldum, kapıldım. Bak gökyüzünde aslan şeyi artmış. Kapılma bu ateşe. <laughs> Bu ateş seni alır götürür hayatım. Yaz da gelmiş kıpır kıpır etraf. Ama ne yapabilirsin? Yeni tanıştın. Hayatım retro var başlayamayız demen salakça olabilir. <laughs> Haklısın. Belki astrolojide anlayan bir kişidir karşındaki. Sen yine bahset. Bahsetmiyorsan da sağlıklı olan, yeni tanıştıysan önce onu bir tanımak. Arkadaşça. Yani normal insanlar flört <laughs> etme süreci birbirini tanır. Hemen hayatına almaz. Çünkü zarar görebilir. Önce bakacak, artısıyla eksisiyle gerçekten onu hak ediyorsa zaten sabreder. Ama biz tabii ki özellikle Türkler aceleciyi severiz. <laughs> Hemen ilişki başlasın. Zaten onlar daha tutkulu ve heyecanlı oluyor. Haklısınız. Öbür türlü sıkıcı oluyor. Aa, bekliyorsun da bekliyor falan filan. Ama normal olanı bu zaten. Normal olanı sağlıklı bir şekilde karar vermek. Ama biz sağlıksız olan her şeyi daha çok severiz insanlar olarak. Neyse. Yeni ilişki yok. Yok yeni ilişki. Yeni retro bitene kadar, retro bitene kadar sabret. Hala retro bitene kadar oradaysa doğru kişi olabilir. Bak. Ona sen karar vereceksin. 19 Haziran'dan sonrası çok sıkıntı. Şunlar da var bir de. Çok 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 önceden tanımışsındır. Ya da başlamaya çalışmışsındır. İçinde ukde kalmıştır. Böyle bir türlü başlayamamışsındır 19 Haziran öncesinde. Geçen senesi olabilir, ondan önceki senesi olabilir. Ya da yine bu senenin başı olabilir. Böyle güncel olan da yine odaklıyor çünkü gökyüzü. Yine en güncel herkesin kalbinde bir aslan yatar. <laughs> Aslan retrosu mottosu buymuş. Yok hayatım. Önce yaralı aslanını tamir edeceksin içinde. Benim kimsem yaralı değil, ben sapasağlam diyorsan da güncel, en son güncel olan kimse onu bir revize etmen için fırsat veriyor. Bekarsın, tamam mı? Eski ilişkilerin mükemmel bir şekilde artıya dönebilir. Ex'ten next olma işini hiç desteklemiyorum. Büyük konuşmak da istemem hiçbir zaman. Ama gökyüzü öyle bir konumlanmış ki senin de gönlün varsa, karşı tarafın da bu konuda gönlü varsa olabilitesini yükseltiyor. Gökyüzünde hani bir yeniden başlama vurgusu da var ya Koç'ta, yeniden başla. Orada bir şeyler yeniden başlayabilir ama daha çok ben şu şekilde görüyorum. Ukde kalmıştır. Bir türlü başlayamamışsındır. Flört noktasına, adam akıllı ilişki yaşama noktasına gelememişsindir. Bunlara çok Böyle wow tutkulu aşklar başlayacak demektir. Bu kadar aslan vurgusu çok <laughs> mükemmel aşklar getirecek ve hani diyoruz ya, yanlış bir ilişki çok büyük yaralar açacak. Bu ilişkide senin geçmişteki bütün travmalarını, yaralarını silip süpürecek kadar güzel bir ilişki olacak. Gökyüzü diyor. Allah çarpsın gökyüzü diyor. <laughs> Gökyüzü böyle diyor. Bu ilişki çok mükemmel bir ilişki olacak diyor. Ama iki tarafın dersini alması lazım. İşte onu orada nasıl anlarsın? Orası senin kabiliyetine kalmış. İşte orada güvenmiyorum mu dersin? Biraz dikkatli mi bakalım? Şimdi geçmişten geldi hemen sarılmak yok. Bu konulara ben çok girdim ama ya. Bak aynı şeylere giriyorum çünkü dikkatli hata yapmanızı istemiyorum. Yani çok evliliğe gidecek ilişkiler başlayacak bu yaz sezonu. Geçmişten gelen. Varsa arkadaşını da tanıştırmıştır böyle, arkadaşın demiş sana önermiştir, bakmamışsındır. Bunları çok okey. Şimdi gelelim adam akıllı ilişki yaşanmış. 2 sene sevgili olmuşsun, 8 sene sevgili <laughs> olmuşsun. Ne dedim? 8 ay sevgili olmuşsundur. Yani anlatabiliyorum, öyle bayağı dolu dolu bir ilişki nasıl yaşanır ilişki yaşadıysanız. Yani bunlarla düzelebilir ama bak böyle ilişkiler, dolu dolu yaşanmış ilişkilerde de şöyle bir şey oluyor işte. Sen bana bunu yapmıştın. O ilişki tekrar reddedersen gökyüzündeki bu kadar aslan vurgusu, ego, kibir üstten bakmayı getirecek. Herkes kendini değerini sorguladığı dönemden geçiyor. Yani ne zannediyor ki insanlar? Reddet, tekrar gelsin. Reddet, tek öyle bir şey yok. İşte bu yaz mevsimi reddeden, reddedilen aynı defter açılmayacak. Bir daha açılmayacak. Denemesi bedava. Gökyüzünde bu kadar gurur varken, bu kadar ego, işte aslanın o egosu, gururu, egosu, aslanlara egoist diyoruz. Aslanlar çok da gururludur. Diğer hiçbir burçta bu kadar gurur yoktur. Ama bu gurur şu an bütün burçlara çalışıyor. Hepimizin iyiliği için çalışıyor. Gurur da bazen gerekiyor arkadaşlar. Çünkü herkesin bir gururu var. <laughs> Herkesin bir gururu var. Oldu canım. Tekrar şans verelim. Geldi tamam mı şimdi aday? Tekrar barışmak istiyor. Gurur var işte. Çok bak aşkından ölse dönmeyecek insanların ilişkisi de olacak. Aşkından ölüyor. Ölmesine rağmen ne adım atabiliyor Ya da adım attı, karşı taraf aşkından ölse de gururundan kabul edemiyor. Gururu var. Neler yapmış ona çünkü. Nasıl kabul etsin? <laughs> Gururu izin vermiyor. Yani böyle bir yaz mevsimi. Bence herkes kendine odaklansın. Kendi işine, gücüne odaklansın. Ben bu hayattan en çok bunu gördüm. Kendini seveceksin, kendine değer vereceksin. Bazen de öyle insanlar çıkıyor ki sen kendini seviyorsun, değer veriyorsun. Karşı taraf bir havalara giriyor. Gerçekleri göremiyor. İşte bu yaz mevsimi gerçeklerle yüzleşeceksin. Arkadaşım sana diyorum. <laughs> Hepimiz gerçekle yüzleşeceğiz ya. O insanlar da gerçekle yüzleşecek. Çünkü bazı insanlar bazı kişilerin değerlerini haksız yere indirmeye başlıyor. Sen kendine değer vermiyorsun, sevmiyorsun falan zannediyorlar. Büyük resmi görmüyorlar, etmiyorlar. Bir şeyler oluyor işte. Yanlış anlıyorlar. İnsanın doğasında var. Her şeyi doğru anladığı zannediyor ama yanlış anlamaya çok meyilli. Orada ben de mesela, bir şeyler yanlış. İşte bu yanlış anlaşılmaları düzeltecek. Bu arada Venüs Kiron'la açıya gidecek. Kiron yaralı şifacı. İçinde yara olan bir konuyu orada toparlayacaksın. Bazı ilişkiler de başlar başlamaz bilemeyeceğim. Ama söz o içindeki yara gidecek diyor gökyüzü. Gitsin bakalım <laughs> nasıl gidecek. Travmalarınızdan kurtulmaya çalışın. Sağlıklı olan travmalardan kurtulmak. Travmalarından kurtulmadıkça bir sonraki ilişkinin o fatura çıkmaya devam ediyor. Hani hep diyoruz ya, yaş ilerledikçe hiçbir şey tahammülün kalmıyor. Yaş ilerledikçe bak ne iş kuracak halin kalıyor. Ne yeniden başlayacak halin kalıyor. Ne baştan eğitim alacak, ne baştan okula gidecek. Hatta az önce arkadaşımla konuştum. Sıla'cığım. Çocuk hemen yap dedi. Bir daha bunu tahammülün kalmayacak dedi. Yaş ilerledikçe anne olmaya bile tahammülün kalmıyor. Gitgide bu bozuluyor, dengen bozuluyor çünkü. Her şey zamanında güzel ama hiçbir şey için de geç değil arkadaşlar. Siz kendinizi tamir etmeye çalışın. <laughs> Ben de öyle. Ne zannediyorsunuz? Bak astrolog Elvan bile kafayı yemiş. Canım o da çok tatlı bir kadın ya. Hepimizin yaraları var. Mükemmel değiliz ama yine de iyi durumdayız. Şimdi şükürsüzlük yapmayalım. Şükürsüzlük yapmayalım. Her şekilde iyi durumdayız. İnsanoğlu şükretmeyi de bilmiyor. Elindeki sahip olduğun kaynakların sağlığın için, hayatındaki annen baban için ya da işte eşin dostun için şükredeceksin. Malın için şükredeceksin. İşin varsa şükredeceksin. Şu an tatil yapabiliyorsan şükredeceksin. Hani herkes seninle aynı imkanlara sahip olmayabilir. Hepimiz aynı imkanlara sahip değiliz çünkü. Benim imkanlarım farklı, seninkiler farklı. Sende olan bende var, bende olmayan <laughs> sende var. Cümleyi nasıl kurdum çok merak ediyorum. Neyse. O yüzden birbirimizde şey çok önemli. Gerçekten biri için iyi düşünmek, iyi şeyler beslemek. Evrende çünkü her şey dönüyor. Her şey dönüyor. En çok kendinle ilgili iyi şeyler düşünmek, iyi şeyler hissetmek.
O kadar yani. Daha ne olsun ki? Birinin kötülüğünü istemeyeceksin. Birinin kıskançlık yapmayacaksın. Hasetlik yapmayacaksın. Sana ne? Sana ne yani?